Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz efendim.
Merhaba.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Nasılsınız Adnan Bey?
Hilmi Önal etrafımızda dolaşmasa daha iyi olacağım.
İhsan Bey bazı şeyler söyledi ama ben göz yanılması olduğunu düşünüyorum.
Beyefendi, siz onu bunu bırakın. Sadece Hilmi Önal'a şunu söyleyin. Evimden de ailemden de uzak dursun. Bugüne kadar her türlü seviyesizliğine onun hak ettiği karşılığı vermedim. Ama aileme bir zarar vermeye çalışırsa büyük hata eder. Onu bir daha hiç affetmem. Bunu böylece iletin.
Tabii ama...
Bu sabah gazetelerde yazanlarla da onun ilgisi olduğunu tahmin ediyorum.
Ne yazmışlar efendim? Özür dilerim. Henüz bakamadım gazetelere.
Gelin böyle. Nihat Bey bizi bekliyor.
Hayır, ne olmuş? Gerçekten anlamadım.
Gösteririm birazdan.
Günaydın Adnan Bey.
Günaydın. Arsen Hanım geldi mi?
Geldiler efendim. Toplantı odasındalar.
Günaydın canım.
Günaydın.
Gazetelerde canını sıktı tabii.
Ne yapacağım ben abla? Evdeki durum çetrefil bir hal aldı. Ne yapacağım?
Ya.
Bir şey mi oldu efendim?
Yahu kazadan sonra ehliyeti alındı Bihter Hanım'ın. Araba kullanmaması lazım. Beş dakika önce gelemedin sen de.
Hemen arkasından gideyim.
Olmaz.
Gideyim, yetişirim arkasından.
Hayır dedim. Sen, sen arabayı garaja götür, sonra mutfağa gel.
Yine de baba oğlun mahkemeye düşmesi hoş değil Nihat Bey. Gelin vazgeçin bu davadan. Ben de Hilmi Bey'i yumuşatayım.
Siz beni anlamadınız galiba. Sizi buraya uzlaşmak için çağırmadım. Mesajlarımızın net anlaşılması için çağırdım.
E, pardon bir saniye. Bu telefonu cevaplamam lazım. Alo, bir saniye.
Siz hiç sinirlenmeyin, ben halledeceğim.
Şimdi söyle.
Orhan Bey, rahatsız ettim ama ne olursa olsun ara demiştiniz.
Evet, ne oldu?
Bihter Hanım arabasıyla paldır küldür çıktı evden.
Ee?
Ehliyeti yokmuş. Kazadan sonra alınmış. Ters bir durum yaratılabilir mi diye.
Aferin. Hemen yüz elli beşi ara. Plakayı ver, ihbar et.
Ben de öyle düşündüm.
Yarın gazetelerde bir de ehliyetsiz yakalandı haberi çıksın.
Peki efendim.
Hadi göreyim seni.
Bir şey olursa yine ararım efendim.